Ali Eyüboğlu, seni kınıyorum. Sen bugün bana ne dedin sabah yayında? İbrahim Tatlıses sana yürümüş yıllar önce dedin. Ben ne dedim sana? İbrahim Tatlıses hakkında böyle konuşmayın dedim. Şu anki durumu engelli veya sakat. Bunu konuşmanın yeri değil dedim. Magazinciliğin de bir sınırı var dedim. Neden bütün haber sitelerine benim bu konuşmalarım hariç kendi konuşmalarınız, Sedat Bey'i telefona bağlamanız yer alıyor? Sedat Bey de uykusundan kalkmış. Önceki yayınlardan haberi yok konuşulanlardan aramızda. Tembihlemişsiniz, reklam arasından sonra karşımıza çıkıyor. Yani İbrahim Bey'i ne kadar sevdiğimi hem menajeri Eyüp bilir hem de ben böyle basit, daha camiaya yeni düşmüş bir kızmışım gibi dalga geçmeni anlamadım. Ali Eyüboğlu.